Bir ayet, bir hadis-i şerif inşallah yine okuyacağım. Ayet Hicr suresi 99. Cenab-ı Hak Azze ve Celle sana yakın ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et diyor. Allah Resulü'nün zatında hepimize. Malum Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'da bir masumiyet sıfatı var. Yani ismet, günahsızlık, masum olması. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam imamiyet makamı var Resullük. Yanında bir de imamiyet namaz kıldırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kayıtlarda ahir ömründe bir defa Ebu Bekir'in arkasında cemaat olmuş. Yani namazlar hepsi kendi kıldırıyor. Ve ayrıca Müzzemmil suresinde gece namazı, teheccüd namazı ilk dönemde emrediliyor. Miraç'la arası 10 sene. Bunlara da devam ediyor. Miraç'ta ümmet üzerine 5 vakit namazın farziyeti bildirilmesiyle birlikte teheccüdün farziyeti ümmetten kaldırılıyor. Allah Resulüne devam ediyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam masum olması, imamiyet makamında bulunması, gece nafile ibadetlerinin de devamı. Fakat Rabbimiz diyor ki, ya Muhammed, ölüm sana yakın gelinceye kadar da Rabbine ibadette, kullukta devam et. Bakın bir muafiyet yok. Allah Resulü'nün hayatında bir muafiyet yok. Masum, günahsız olmasına rağmen ibadete devam et. Ölüm sana gelinceye kadar. Beyazid-i Bistami'ye şöyle bir kayıtlarda not var. Yıllarca bazı nasihatlar, öğrenci yetiştirmeler, hizmetleri, tebliğleri, irşatları devam eder. Gece ibadetlerine de eski alimlerimizde, yani bizim gibi özel bir alim falan görmeyin. Ne yapalım? Mevcudumuz bu. Bu kadar yapabiliyoruz. Onlar alimdi, gerçek alimdi. Hem hafızdı, hem Arapçaya vakıftı, hem Kur'an'a vakıftı, hadislere vakıftı. Bir de onların gece ibadetleri vardı. Alimlerin büyük kısmı da kitaplarını el yazmaları hep gece yazmışlardır. Sonuç, böyle bir alemin içinde devam ediyorlar. Devam ederken de Beyazid-i Bistami sabah ezanı yakın kılmamış, seherdeki ibadet, tesbihat, duasını devam etmiş. O anda kıble tarafında değil, tarih doğu tarafında semada bir şekil oluşuyor. Şekilden ses geliyor buna. Ey Beyazıt, kemalata ulaştın, Artık sana muafiyet verildi ibadetlerde. Manevi derecen yüksek ve âli olmasından dolayı diye bir ses duyuyor. Şekil var, ses var. Fakat şekilde bir mana çıkarılamıyor, bir şeye benzetilemiyor. Bir anda diyor nefsim kabardı. Ah ben ne hale gelmişim. Hemen toparladım. Bu ayet aklıma geldi. Allah Resulü masum olduğu halde, günahsız olduğu halde son anına kadar Allah ona namazı emrediyor. Ölünceye kadar ibadete devam et diye Allah Kur'an'a koyuyor da benim için, Beyazıt için nasıl muafiyet olur? Bu olsa olsa şeytandır diyor. Bu ses şeytandandır diyor. Ayet-el Kürsi oku bu yana üflüyor. Ya Rabbi diyor bunun şerrinden sana sığınıyorum. Beni muhafaza eyle, benim nefsimle oynuyor bu melun. Bunun üzerine üfler üflemez yine kayıtlara diyor ki sanki bir orada madde vardı da sıcağı görünce eriyor gibi aşağı doğru dağıldı, parçalandı, toprağın içerisine gitti. Bundan dolayı da en etkili şeytana karşı elimizde argümanımız Ayet-el Kürsi'dir. Cenab-ı Peygamber evden çıkarken, eve girerken, yatarken Ayet-el Kürsi'ye, Felak ve Nas surelerine dikkat ederdi. Yatışlar çok önemli değerli kardeşlerim. Bunun için bunda Allah Resulü devam ederdi. Hadis-i şerifte rahmet peygamberi kişi sevdiği hal üzere ölür. Kişi yaşadığı hal üzere ölür. Nasıl yaşıyorsak öyle ölürsünüz. Hadisi de hayatımızda yer bulmalı. Hani bir caminin altında bir terzi var. Hoca Efendi naklen anlatmıştı. Oradaki terzi namaz kılmıyor. Yanına varıyor, ya diyor işte Ali Veli, haydi bak ezan okundu, okunuyor, camiye gidelim. Hocam geliriz, sen git biz geliriz. Bir türlü devam etmiyor böyle. Bir gün muhabbet yanında devam ederken diyor ki Terzi Efendi, şu tanıdı, ikisinden tanıdı, her ikisini tanıdı, biri kapıdan içeri giriyor. Şu gelen Azrail olsa ne yaparsın? Kumaş kesiyor, elinde makas kumaş kesiyor. Şu gelen Azrail olsaydı ne yapardım? Bir anda refleks olarak makası bırakıyor. Sesi kesiyor, cevapsız bekliyor. Peki 30 senedir sen bu makası kullanıyordun. Tanıdığın bir insana bile Azrail olsa dedin, ismini duyunca makas elinden refleks olarak bıraktın. Peki mesleğini bıraktın. Azrail Aleyhisselam geldiğinde kılmadığın namaz, çekmediğin tesbihat, okumadığın kelime-i şehadet, tevhid nasıl aklına gelecek? Nasıl hatırlayacaksın? Hani diyorsun ya, kılarım hocam siz gidin, ben kılarım bir gün gelirim, ben muhakkak bir gün oraya gelirim. Peki gelmeden Azrail geldi, camiye girmeden, namaza başlamadan Azrail önüne geldi, ne yapacaksın?
Kalk hocam beraber ben de gideyim, ben anladım diyor. Hemen ne yapıyor orada? Namaza başlıyor değerli kardeşlerim. Bunun için halle bizlere düşen nedir? Nasıl yaşıyorsak öyle öleceğimizi bileceğiz. İyi yaşıyorsak öleceğiz. Duamız nedir? Ya Rabbi bizi mümin olarak yaşamayı, ahir ve akıbetimizde ibadet-i ubudiyete son nefese kadar devam edebilmeyi ve gerçekten de ibadet halinde, hizmet halinde, ikram halinde, infak halinde, sadaka halinde ruhu teslim edenlerden olabilmeyi. Ya Rabbi bazı cemaatlere ikram ettiğin gibi camide, safta namaz kılarken tam namazın ortasında rekatın birinde secdeye kapanıp öyle ruhu teslim edenler var. Şahit olduğumuz onlar gibi teslim edebilmeyi Rabbim bizlere de nasip eylesin. Ya Rabbi dua bekleyen kardeşlerimizin borcu varsa eda, derdi varsa deva, hastası varsa şafiyetine şifa ikram eyle. Ya Rabbi şu mübarek cuma gününü nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet olarak ikram eyle. Sıkıntı halinde olan mazlum Müslümanlara yardım eyle. Filistin'de, Gazze'de, diğer beldelerdeki kardeşlerimizin Ya Rabbi sıkıntılarını sen hal ve asan eyle. Dua haricinde gücümüz yok, bir şey yapamıyoruz Ya Rabbi. Zalimlerin durdurulması da senin kuvvet ve kudretindedir Ya Rabbi. Zalimleri sen durdur Allah'ım. Silahlarını, bombalarını, toplarını, tüfekleri, uçaklarını başlarına makus eyle. Ya Rabbi zalimin zulmünü sen durdur, biz durduramıyoruz. Ya Rabbi imdad eyle, mazlum Müslümanlara imdad eyle. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin, beldemizde, dünyamızın metfun ehli tevhidin ruhlarına, İlahi Ya Rabbi ana baba bütün geçmiş ve sevdiklerimizin ruhlarına, hayatta olanların ruhaniyetlerine, sıhhat, afiyet, huzur ve saadet, son nefeste imanı kurtaran halakada olabilmemize. Ya Rabbi rızan için El Fatiha'te ma'salavet.